İşletmelerin halkla ilişkiler yöneticisinin sorumluluğu ve görevlilerinin kapsamı var tabii ki. Hedef kitlelerinin büyüklüğünün e, önemi, finansal kaynakları, işletmelerin büyüklüğü ve yönetim tarafından kararlaştırılan destek gibi faktörler tarafından belirlenmiştir. Halkla ilişkiler yöneticisinin sorumluluklarını belli başlı birkaç e, kategoriye ayırabiliriz. E, Bunlardan ilki açıklama ve tavsiyede bulunma. Bir diğeri pazarlama faaliyetlerine yardımcı olma, iletişim faaliyetlerini yürütme ve diğer sorumlulukları. Açıklama ve tavsiyede bulunma sorumluluğunu açacak olursak eğer, değişik kitlelerin işletme hakkındaki bakış açılarını yönetime açıklamak, uygun program ve aktiviteler önermek, kitlelerin davranışlarındaki eğilimleri rapor etmek, böylece yönetimi de davranışsal değişimleri daha verimli bir şekilde karşılayabilmesine hazırlamak. İşletme yönetiminde görev almak, kurum içi halkla ilişkiler danışma hizmeti sağlamak, kararlar alınmadan ve uygulanmadan önce halkın beklentilerini göz önüne alarak değerlendirildiğinden emin olunmasını sağlamak.